Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yepyeni bir FC25 videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda dostlar Champions Playoff maçlarını oynayacağız. Bildiğiniz üzere son videoda 5'e 0 bitirmiştik. 10 saat kaldı Champions bitmesine dostlar. Ben de playoff maçından sonra Champions maçını oynayacağım. Oyunda da sunucularda çöküklük var. Anca oyuna girebildim. O kadar hata var yani anlayacağınız. Kadro değişiklikler var dostlar. Evet, gördüğünüz gibi 5 milyonluk Gullit'i oyuna kadro ekledik dostlar. 2 hafta boyunca gerçekten karta uğraştım. <clears throat> Kim var kim yok. Dostlar karta bastım. Defans hattında da gördüğünüz gibi Reinhardt'ımız var, Campbell'ımız var. O şekilde kadroyu böyle dizdik dostlar. Kendimize bir türlü diziliş bulamadım. Bu dizilişe döndüm. Bakacağız duruma göre yenilmeye başlarsak dizilişi yine değiştiririz diyelim ve ilk maça geçelim dostlar. Umarım oyundan atmaz. <clears throat> Evet dostlar, oyun maalesef attıydı en son. Şimdi düzeldi gibi oldu. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Maalesef bu oyun oynayalım dedik. Problem çıktı oyunda. Tekrar deniyoruz. Van der Sar, De Ligt, Stam, Walker, Matuidi, Vini Junior, Maradona, Muhammed Salah, Lizarazu, De Ligt. Güzel bir kadrosu var kendisine. <clears throat> Başarılar diliyoruz. Engel olduk. Atak devam ediyor. Vini, Mbappe, Mbappe. Bir spin boost Mbappe. Ronaldo'ya Cristiano Ronaldo. Plasa'yı koyduk 90'a 1-0. Vini. Vini. Gullit. Mbappe. Hansen'i gördük. Hansen, Hansen. Durum oldu 2-0. Grahamhansen. Bellingham. Maradona ve golü yedik. 2-1. Evet dostlar, çökünden dolayı oyunda yine bokluklar oluyor. Adam da hemen gol sevinci yapıyor. Vini'ye. Vini. Gullit'i gördük. Gullit. Rod Gullit. Üçüncü golü bulduk. Rod Gullit. Bellingham. Ronaldo. Mbappe. Hansen.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo suyu geliyor. Beşiktaş diye 6 tane attık. Çıkıyor mu? Ve çıktı. Maçı dostlar 6-1 kazandık. Ses patlaması olmuş olabilir. Kusura bakmayın. 1-0 oldu seri, devam ediyoruz. Evet dostlar, devam ediyoruz. İkinci maça girdik. Bakalım hakem kadrosu nasıl geçmezse kendisine başarılar diliyoruz. Biraz ses kıstım. Umarım şu anda iyidir dostlar. FC Rapid 1923 geldi. Pop, Hummels, Petit, Desailly, Bellingham, Gavi, Sanchez, Puskas, Thuram'la oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Vini. Çok tuhaf tuhaf paslar. Mbappe. Hansen güzel geçti. Grahamhansen. Grahamhansen golü buluyoruz. 1-0. Aldık. Gullit. Hansen. Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo 2-1, 2-0. Ronaldo, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Devam ediyoruz. Rakip çıkmadı. Şimdi top bizde kaldı. Yanlış pas verdi rakip. Vini geçmedi. Bizde kaldı. Ronaldo'ya. Ronaldo. Rakibin hatasına faydalanıp golü bulduk. Durum 3-0. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Bir çalım daha. Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo 4-0. Golü bulduk Trivela ile 4-0. Rakip oyundan soğudu. Hansen'e, Hansen, Hansen, Hansen. Bizde Ruud Gullit, Ruud Gullit. Golü bulduk 7-0. Online'da ilk golünü atıyor Ruud Gullit. Bilerek yapıyor herhalde. Ronaldo'ya. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo 9-0. Da playoff'un ikinci maçında 9-0 yeniyoruz rakibi. Mbappe, Mbappe, Osimhen'e. Osimhen ters ayakta plaseyle bitiriyoruz. 11'e 0. Arkadaş çıksana ya. 14 yapabilecek miyiz? Hadi oğlum. Vini'ye, Vini Junior. Vini 14 geliyor mu? Vini! Vini Junior 14'e 0. 14'e 0 oldu. Rakip çıktı. Nihayet. 14'e 0 kazandık ikinci maçı da. Playoff'un. Devam ediyoruz. Evet dostlar, yine maça gireceğiz. Yine biraz tıkandı. Kusura bakmayın. Evet dostlar, yine maça girdik. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye formamızı da gördüğünüz gibi. Bu videomuzda da Türkiye formamızı yedik. Rakip kadroyu görebilirsek inceleyelim. Grondin geldi. Geçti rakibimiz. Paul Hansen. Bellingham. Mbappe'ye. Ronaldo'yu gördük. Mbappe'ye bir pas ve gol. Kylian Mbappe 1-0. Bellingham. Hansen'e. Grahamhansen gidiyor. Hansen. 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 Grahamhansen beklenmedik yerden golü buluyoruz. 2-0. Ronaldo. Hansen'e. Hansen uzaklardan kırmızıya rağmen gol atıyoruz. Grahamhansen 3-0. Mbappe. Cantona. Maalesef kırmızı yedik herhalde. Tüh, hiç iyi olmadı. Kırmızıyı yedik. Lesmeli topun başında. Bakalım atabilecek mi? Lesmeli. Lesmeli geliyor. Lesmeli. Oo, attı. 3-1. Campbell.
Aldık. Gareth Bale'i gördük. Gareth Bale. Mbappe. Hernandez'i gördük. Hernandez. Hernandez. Mbappe. Osimhen. Victor Osimhen. Gol, maç kazanıyoruz. Victor. 5-4. Victor. Ve dostlar maçı kazandık. Rakip yani oyunun şeyine çok gol attı. Dediğim gibi oyunda da problem var dostlar. Berabere getirdi rakip ama kazandık 5-4. Devam ediyoruz. Evet dostlar, 4. maçı kazanmak için sahaya giriyor, indik. Bakalım rakibin kadrosu nasıl görebilirsek. Umarım ses fazla değildir.
Whoa, I hit
Ve dostlar geçiyoruz, hızlı geçiyoruz, kusura bakmayın.
I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding.
Ronaldo'yu gördük. Mbappe.
Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets.
Güzel geçtik.
When I'm performing, never boring, now you can't afford it.
Hansen. Oğlum nereye atıyorsun?
Champagne Perrier, finish brands on my face.
Bellingham.
Looking like I'm from the D.
Hansen.
D's no Cartier.
Hansen.
Pockets deep, deep, deep.
Ronaldo. Ronaldo lan oğlum, nihayet attık ya.
Making in my seat. Do you, I'm doing me.
1-0 Ronaldo.
Making noise, use a peak. I press the button and the doors go up like that money clip us new now looks like.
Campbell. Hansen. Mbappe'nin de Mbappe olmadı direkt. Şansın da böylesi ya. Vini önümüzde kaldı. Vini'ye müthiş bir pas sonrası 2-0 ve rakip quit atıyor dostlar. Bu maçı da kazanıyoruz. Son maça geçiyoruz playoff'ta. Evet dostlar. Oyun çöküklüğünden dolayı böyle girmemezlik yapıyor arada. Son maçımıza giriyoruz. Videoyu durdurmuştum. 50 dakikadır videodayız. Maalesef uzadı bu video. Kimin kadroyu bari görelim. Son maç playoff. Bayern Münih'ti kardeşimiz geldi. Kendi sahamızdayız. Casillas, Van Dijk, Upamecano, Makelele, Di Natale, Malen, Ronaldo, Bale, Zambrotta, Hernandez'le oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Defansta da Van Dijk var. İyi çıkar oldu. Oo. Geçen pasa bak. Saçmalığın danışkası geçen pasa bak ya. Ronaldo. Hansen. Mbappe oğlum top bir türlü geçmiyor ki ya. Vini son anda bizde kaldı ve 1-1 oldu. Vini Junior nihayet gol buluyoruz. Faul. Bu neyi faul ya? Şimdi Hansen. Bellingham. Mbappe gördük. Mbappe bir şut olmadı. Casillas. Ronaldo da kaldı. Ronaldo. Ronaldo. Bellingham. Bellingham. Jude Bellingham. 2-1 oldu. Jude Bellingham. Mbappe. Mbappe olmadı. Oğlum ne saçma bir kurtarış lan. Şimdi Vini.
Ronald Hansen'e. Hansen, grahamhansen döner dönmez. Grahamhansen. Vini'ye, Vini'ye. Vini. Vini Junior. 4-2. Ne oldu? He? Ne oldu? Artist. 4 oldu ve rakip quit attı. Playoff 5'e 0 bitiyor dostlar. 5'te 5 yapıyoruz. Pek uğraştırmadı yani oyun maalesef kötü olduğu için dostlar. Hızlı hızlı oynadık. Paketlerimizi açıp dostlar videoyu bitireceğiz. Gördüğünüz kadro bu şekilde. Defans hattına yeni oyuncular eklendi dostlar. Bayağı katkıları var. 85 artı geliyor. Geçelim. Orta sahada Gullit'in bayağı bir faydası oldu. Top tutuyoruz. Unspeed de olsaydı daha farklı olabilir. Ama yine de güzel yani, ben gayet beğendim. 5 milyonluk kart sonuçta kim beğenmez ki yani. Bunlardan bir şey çıkmadı dostlar. Bir saattir ve neredeyse videodayız. Niye bu kadar uzadı bilgim yok. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Dediğim gibi oyuncuları aldık. Yeni promolar var. İnceleme videosu atacaktım. Bir türlü dostlar fırsat olmadı. Gördüğünüz gibi Kakalar işte Salah, Thuram, Dianiler falan var. Takım 2 geldi. Güzel güzel oyuncular var ama maalesef market şu anda hala düşük seviyede dostlar. Şöyle mesela baktığın zaman böyle bir yükselir gibi olup bir düşüyorlar. Bayağı bir zarardayım mesela Mbappe'den. Yani bunlar satacaksınız. Mesela yeni oyuncu alacaksınız. Yeni oyuncu da düşecek. Öyle olunca artık elinizin ısındığı oyuncu elinizden gitmiş olacak ve belki de alamayacaksınız bir daha. Bana göre dostlar Mbappe biraz sanki yeni kartlar geldikçe nerflenmiş gibi duruyor. Bazen bakıyorsunuz koşamıyor falan. Ama yine de goller atıyoruz dostlar. Gayet güzel. Hansen var bildiğiniz gibi, Hansen'le de güzel goller attık. Şimdi Champions maçlarında oynayacağız. 15 maç. Dedik ve dostlar bu video buraya kadardı. Kanala like ve yorum videoya like ve yorum atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.